Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün hava kapalı. Hani güneş yok, parçalı bulutlu. Tam koyunun sevdiği hava. Şu anda da neredeyim? Akçapınar Yaylası'nın yanındayım. Eskiden <coughs> Akçapınar Çat maç yapardık. Burada gördüğünüz gibi Akçapınar'ın yaylasının top sahası var burada. Burada da Çat Akçapınar köyler arası maç yapardık. Deplasmana gelirdik. Onlar deplasmana gelirdi. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Vallahi arkadaşlar ne söyleyin. Ya dün nasıl bir sıcak vardı öyle böyle değil. Bugün de kapalı hava bak. Serin esiyor yani. Soğuk esiyor hava. Şöyle bir de yağ verse ortalığın tozunu toprağını bir alsa. Yani ota faydası olmaz da dağın taşın tozunu toprağını bir yıkamış olur. Akçapınar Yaylası. Bir zamanlar neşeli cıvıl cıvıldın. Şu anda 2 veyahut da 3 kişi var arkadaşlar bu Akçapınar Yaylası'nda oturan. Bu arada arkadaşlar ineğimizi niye değiştik? Bizim simental düğemiz gerçekten güzeldi maşallah ama dediğim gibi 6 aylık gebeydi aldığımızda. Buzağısını düşük yaptı, attı. Tekrar boğaya geldi. Veterinere aşı oldurttuk veterinere. Bu sefer 4,5-5 aylık oldu. Yine buzağısını attı. O Mehmet arkadaş da sağ olsun. Yani söylemiştim ben ona. Öyle elinde bir inek varsa dedim getir gel. Yani değişelim dedim. Takas yapalım. O da tamam abi takas yapalım dedi. Ha, bu ineğin yaşı 6-7 yaşında var inek. Ama ineğin şöyle bakım olsun şey olsun gerçekten güzel. Ondan dolayı Herhalde aldığımız Mehmet arkadaşın aldığı insanla görüştük. Yani esas ineğin sahibiyle de o da diyor geçen yıl diyor Ekim'in 28'inde diyor aşı koydurtmuştuk biz ona diyor. Yani 10 güne kadar doğumu gerçekleşecek diyor. İnşallah bir şey olmaz da doğumu gerçekleşir. Çıt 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 çıt. Dere gidek, dere gidek. Şşş. Şşş. Şu aşağıdaki ağaçlar, evlerin önündeki ağaçlar arkadaşlar hep kiraz ağacı. Bak şu anda 10 numara kiraz var. Çok süper kirazları var. Hatta arkadaş pazara gitti kiraz satmaya, biraz da bana verdi. Al şunları ye arkadaş diye. Hüseyin diye bir arkadaş var. İşte arkadaşlar kirazlar. Buralarda koyun geçi olmadığı için ağaçların yaprakları duruyor. Çöğürlerin, kuşburnu ağaçlarının yaprakları. Koyunlar da gerçekten havasını da buldu, yaylıyor. Aşağıda da iki tane kuzu, bir tane koyun kaldıydı ama gelmiştir hasar ya. Herhalde gelmişler. İşte hava hep böyle olsa hem otlar sararmaz güneşten, rüzgar desen yok. Hem koyun çok güzel yaylıyor. Sıcakta gitmiyor. Ama susuz kalmasın da aç kalsın önemli değil. Koyunun altından kuzuyu aldık mı bir haftada koyun kendini toparlar. Bu arada bir tane arkadaş yorum yapmış. Koyunlar zayıf. Kuzuları ne zaman çıkaracaksın? Koyunun içinde diye arkadaşlar. Burada kuzuları hani 18-20 kilo, 22 kilo o civarda Sade eti canlı 40-45 kiloyu bulduğumu kasaba götürüp kestiriyoruz. Yani içinde küçük kuzular var da, küçük kuzular da var. Onları tabi satmayacağım bu sene. Onları köyde kaynanamın ahırına katacağım. Orada besleyeceğim. Kışın adaklık isteyen olduk o zaman. Ondan sonra baharın Mart ayında piyasada kuzu olmaz. O zaman piyasa değerlenir. Hem o zamana yetişirler, 25-30 kilo bulurlar o zamana. Ama tabii bu 25-30 kilo bulacak ki yemi de yiyecek. Yem yemeden olmaz. Anneden ayırdım olmaz. Evet arkadaşlar, akşam koyununa Abdullah gidiyor tabi, göle gidiyor. Gölde koyun gütmesi daha kolay. Yani hiçbir yere gitmiyor koyun. Orada kedi bağırsağı dediğimiz yeşil ottan var. Koyunun en çok sevdiği otlardan birisi. Bu arada koyunların birkaç tanesinde topallık var arkadaşlar. Otların kurak olmasından dolayı.
Ne yapan baba?
E oğlum sen ne yapan? Mesai doldurdun.
Mesai doldu da mesaine sayılmıyor gayrı.
Niye?
Allah ne bileyim. Adam otur otura canı sıkılıyor.
Otun bol olduğu yere gidince öyle olur. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Gayrı mesai yarıya indirdik.
Arkadaşlar orada hani Abdullah da koyunu gözüyle uzaktan tanıyor. Yani şu anda koyun gitmiyor. Orada Koyun kendi yayılıyor.
Koyun kendi gidiyor.
Nereye gittin baba bugün?
Göle yani Sarot göletine gittim.
Deponun oraya vardın.
Vardı.
Tamam. Nasıl ot?
Ot süper.
Hı, iyi oğlum.
Artık akşamüstü davarına gitmeye gerek yok.
Sürüver.
Gideriz seve seve.
<laughs> Tamam oğlum hadi.
<laughs> Annem çağırdı. Efendim.
Oy. Benim kızım da buradaymış. Ne oldu babacığım?
Baba.
Ne kızım?
Yola gittik ya.
Ne kızım?
Çok çişim geldiydi.
Ne?
Çıkıştım.
E çişini yaptın mı artık?
Yapmadım bak.
Nereye yaptın çişini?
Şimdi söyleyeyim arabada.
Söylüyor mu arabada?
Hı hı.
Ya şimdi söyle kızım.
Burada da söyledim mi ben sesimi?
Tabii kızım Bozkurt'a gittiğinde benim kızım Bozkurt'a gidiyor arkadaşlar benimle. Burada annesine yaramazlık yapmamak için değil mi kızım?
Hı.
Kızımla beraber ki Bozkurt'a gidiyoruz. Kızım çişim geldiğinde çişim var diyor değil mi babacığım?
Evet.
Sen ne söyleyeceksin kızım?
Baba.
Sen ne söyleyeceksin?
Gittik ya.
Sen ne söyleyeceksin?
Bayatacağım.
Bal mı atacaksın?
Hı.
Ya bala bulaştırdın her tarafı sen.
Baba.
Ne kızım?
Oraya gittik ya.
Ne kızım?
Buraya diken battı.
Diken mi battı? Ben o dikenleri keserim.
Ay baba.
Keserim kızım.
Bak benim bu yaman hoş değil mi bu yaman?
Ne kızım?
Bak burada da benim annem vardı. Burada da cam battıydı.
He. Cam mı battı?
Hı.
Nereden?
Yok, çıkarken abinin oradan.
Ne kızım?
Oynayın oraya giderken battıracağım. Ama çok çok ağladım.
Çok bağladım babacığım. Dayanamam babacığım.
Bu yandan durdu.
Benim kaç kız var?
4 tane.
4 tane mi? Nereden geldi? Üçü nereden geldi?
Bilmem.
<laughs> Ne oldu? Işık gözümü aldı.
Hı.
Benim varım yokum bunlar değil mi kızım?
Hı.
Gidelim mi arabaya mı gidelim?
Arkadaşlar işte çaparlar. Burada ala çaparlar ama bayağı büyüdü yavrular. Bunların aşısını getirteyim arkadaş Konya'dan. Çünkü Bozkurt'ta yokmuş veterinerde. Konya'daki veteriner arkadaş var. Onu arayacağız. Ona getirteceğiz. 2, 4, 5, 6 bir tanesi nereye gitti? Gel çık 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 çık. Bunların parazit vardı, dış parazit. Devamlı kaşınıyorlardı. Aşısını yaptım. Bak onun faydası oldu. Düzeldiler. İki tane dişinin iki tanesini sahiplendirdik.
Burada şimdi ne var? 3 erkek 3 dişi kaldı. Erkeğin 2 tanesini, dişinin bir tanesini ben büyüteceğim. Burada bir erkek 2 tane dişi var sahiplendirmek için. Bir tane YouTube'dan bir tane arkadaşımız numaramı aradı beni, görüştük arabayla gönderelim diye. Ama öyle bir zamanımız olmuyor. Çünkü otobüsün kalkış saatinde biz hayvan başında olmak zorundayız. O arkadaşı da buradan kusura bakmasın. Ondan dolayı çık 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 çık. Hayır hayır hayır. Git.
Küçük arkada.
Dişinin ismini arkadaşlar Badi koyduk. Bir tanesinin ismi artık erkeklerin ismi ne olacak bilmiyorum, Eto olmayacak.
Eto.
Ama bir taraftan da olsun diyorum. Çünkü daha önce Eto diye bir köpeğim vardı, öldü. Buna Eto dedik, bu öldü. Bir tanesinin ismi Efe olacak da birinin ismi ne olacak? Ona da artık bakacağız. Şöyle güzel bir uyumlu bir isim, güzel bir isim.
Şunu koyarsak alabaş olsun.
Veyahut da ilk 6 ay isim bırakmayan karakterine göre ona göre bir isim bulmak lazım bunlara.
İyi kuyruk kıvırıyor ama şunla şu badiyle
Zaten bir tanesi olacak, bir tanesi bakalım aynı. Ya ilk doğan ya da şu öbürkü. Badi. Badi yatan değil miydi?
yatan.
Ya bacaklarımın örtülü. Üstümü örtülü. Üstümü ört. Anne üstümü ört.
Ya üstümü nasıl örteyim?
Evet arkadaşlar. Şapkayı çıkarayım da ışığa biraz katkım olsun. Bugün akşam yemeğini Abdullah patates kızartması istemiş. Annesi de patates kızartması yapmış. Şimdi ne var menüde? Olmazsa olmaz tahin, keş, zeytin,
Kızım hiç kalkma, tamam mı?
Tereyağı,
köpük, tereyağı, patates kızartması, incir ezmesi.
bazlama.
Allah yokluğunu göstermesin.
Anne. Bir de su oldu.
Haydi bize afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Ne dedin babacığım?
Baba sütüm.
Şapkayı sana bir giydireyim mi? Ne diye? Benim şapkam şurada dursun o zaman nasıl? Kafam nasıl?
İyi.
<laughs>
Baba dikene battım.
Ya kızım ne oldu? Diken mi olacakmış kızım?
Ha. Diken de yıkmış yani sana.
Arkadaşlar zehirin sesi daha buraya geliyor. Aramızda en az 500 metre var. Koyunla bizim olduğumuz yerin arası 500 metre var. Zehirin sesi buraya geliyor. Zehir hiç durmadan havlıyor.
Hiç baba ayağa kalk.
Nedir kızım?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yesi aklı. Hav hav ayağa. Hav bu yani. Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kızım burada. Nereye gittik babacığım biz bugün?
Ne dedi?
Nereye gittik?
O ne lan? O ne?
Nereye gittik biz?
Nereye gittik? Bu arkadaşlar boş kaldık.
Neydi orada?
Dondurma.
Dondurma yedi benim kızım geldi. Bu hafta 4 gün
Baba acı bu acı.
Bak abicim.
Bu hafta 4 gün Bozkır'a gitti benim kızım. Değil mi kızım? O kaynak nedir bilin mi?
Hı.
Ben de Gülmüray'ı götüreceğim diyor.
Ne?
Dağa.
Hı.
Seni kime vereyim ben?
Nasıl? Yanına ver.
Yani ben Alman önünde değil.
Hı?
Domates erirdi az şeyden aldım.
Anne sevdim.
Getireyim ben.
Bugün Bozkır'ın pazarıydı. Alışverişe gittik. Pazar gördük. Bakkalın eksikleri vardı, onları aldık. Abisi de Bozkır'a gitti. Emiş Hanım hem bakkala baktı. Değil mi kızım?
Hı.
Hem koyunlara baktı.
Hı.
Yiyor mu?
Evet, su yok mu?
Usta diyor, ne diyor Salman'ın sesine.
Ak.
Ama ondan hiç görüntü yok.
Anne. Bakayım.
Uzalayınca ince.
Tuz attın buna be.
Hı.
Domatesi.
Tamam geri çevirin şunu yapayım da telefonu.
Yemeyeceğim baba sen. Arkadaş bundan da çıkma yok değil.
Ahmet şu ekmekten versene.
Versene Ahmet. <laughs>
Yiyeyim.
Bir sürü zaman burada kanama. Hı?
Ya kanal çıkıyor mu da?
Hı?
Kanal var mı telefonda?
Şuna gidiyor kod isteyince. Hesabı buna geçirmek için kod gerekiyor.
Ne kodisi?
Kod işte yani kimin girip girmeyeceğini göz şey yapmak için. Sen misin değil misin hesabın sahibi değil. Şu numara mı giriyor? Numaraya kayıtlı olduğu için hesap onda ya.
Hı.
Ona gidiyor direkt.
Açmıyor mu da?
Açmıyor.
Ne yapmak lazım?
İşte şunu açtırıp kodunu almak lazım.
Böyle bir telefon buna gelecek korkmadan olmuyor.
Ama açıktı telefonu.
Alakası yok ama.
Yaptım ben onu 50 kere yaptım.
SMS aynı numaraya gitmesi zorunlu.
Yaptım. Hepsini yaptım.
Dedeninkinin aynısı mı telefon?
Yok. Ben de demek ki hiç görmedim ki. Nasıl?
Ne? Yelek işte.
Nasıl sen?
Ya dur yok mu yelek de gibi.
Var mıydı?
Hı.
Seninkiler harar gibi geliyor bana.
Telefonu sen gelmedin mi almış dedim. Geldi öyle dedi. Hadi gidiyoruz yelek alayım dedim diyor. Bu yelek var dedim diyor. Ondan sonra yeleği diyor cebine katacak, fermanı kullanacağına şey.
Ne diyor? Babanın yanından geçerken diyor, şöyle savuracak. <laughs> Yere gidiyor.
Ne? Ne alsa oraya?
Şöyle savuracağım telefonla beraber diyor.
<laughs>
Beraber mi gezmeye gitmiş?
Yarışı gerek mi ekmek değil?
Daha aramadım.
Arada gelmeyecek ustaya vereyim. Bu bana demeyin. Getirmeyin. Bu masaya ekmek var dedim. Şu muydu?
Hı. Dedim, yarın ayran alacaktı belli.
Küçük odalara demi yoğurt var mı bir an yok işte dedim.
Ben aradım bakmadı.
Ki
Enişte beni aramış da ineklerle uğraşırdı.
yok dedim ben dedim ayran yapıyorum. Ona da bilmiyorum ayran diyormuş.
Tamam yapardı.
Var mı diyor?
Dün kuyuttuğum ben kuyuttuğum vardı.
Arkadaşlar bu arada da şunu söyleyeyim. Biz bu sene tarhana yapmıyoruz çünkü geçen sene fazla yaptık. Şu an tam tarhana mevsimi. Havalar sıcak. 3 günde 4 günde kurur diye herkes tarhana yapıyor. Yemiş Hanım yani ekstra bir yoğun çalışıyor. Sabah erkenden hava serin ki yayık kuruyor. Yayık yap, ayran yayıyor. Ayranını tarhana yapmak isteyen komşulara, arkadaşlara yani sipariş veriyorlar. Gelip buradan götürüp gidiyorlar. Köyde olsun, burada olsun yapmak isteyen insanlar ayran sipariş veriyor. O yüzden tam bu aylar Ağustos'un 20'sine kadar bulgurdur, tarhanadır, un tarhanası. Bu tür şeylerin kışlık yiyecek olan yani yemek için bulgurla tarhanayı, un tarhanasını bu tür şeyleri yani herkes yapıyor. Havalar yağ besmeden kurutmak için.
Gidecek misiniz siz köye?
Benim motoru fıs.
Ne oldu?
Arka teker.
Yine mi inmiş? Sıfır lastiği takmadınız mı siz ona?
Vallahi arkadaşlar gerçekten var ya
Kafamın şurada var giriş yapan.
yani kollarım üşüdü, şu anda hava serin. Dün acayip bir sıcak vardı. Belki de bu yılın en büyük, en fazla sıcak günüydü. Ama bugün hava biraz serin. Ya bir yerlere yağdı, yağmur yağdı veyahut da dolu yağmıştır. Onun soğuğunu bilmiyorum. Biraz serin bugün hava.
Ben de sabah bir kalktım sisli. Yağmasa derken Allah'tan 9'dan sonra güneş açtı. Yağsaydı vur kendini atlardan.
Niye?
Çamur olacaktı.
Bak yapan olan suyunu kapatır, sergiden aşağı sergiden su akıyor.
Geçen gün dolu kaldı değil mi?
Yapan arkasına akıyor.
Hala akıyor.
Bunu çevirmek lazım biraz ya şöyle. Ben çevirme gene kaçıyor. Orada şöyle çevirmeye biraz bak nasıl yaşamış.
Araymamış değil de benimle durmadıysa yapan kaç kattan isterlerse.
Şurada kadar güzel.
Bakayım.
Bugün hiç kuzu ne belirdi, koyun ne belirdi.
İyi.
Zaten zinciye bakmaya gerek yok.
Zaten kuzu yani.
Bu aklında hani koyunu var ya. Şey, göğsünde çatlak çıkan. Böyle kaldırdığımda iyice çekilmişmiş göğsü. Şimdi gelirken şu kokan yarısı kadar.
Büyümüş.
Hı.
Büyüsün varsın. Bana bir iğne versin. Böyle böyle aptal aptal babamın Rus emmemiş dedim. Sağlık dedim. İçinde yemek varmış şimdi. Sütlü boş oturmuş dedim. Bir ne var? Beğendir bana bana. Ondan nesi kesin.
Ne yapabilir miyim? Şekil veriyoruz.
Ahmet annem gibi gelmeyecek mi seni buraya?
Gelecekler ya.
Baban gelmeyecek mi ama?
10 gün sonra.
Gelecek.
Ne zaman?
10 gün falan sonra gelecek.
Tekrar gidecek, tekrar gelecek.
Giderken bu da gidiyor.
10 gün sonra gidecek mi?
Herhalde. Ya 15 gün falan sonra gelecek.
Ama motoru ne yapacak?
Ha?
Motoru?
Arabacı.
Şurada deponun içi.
Annemler gelirse zaten gitmem ya.
Bak şurada deponun içi koy.
Annemler zaten gelirse gitmem.
Rus motorla beraber ikisi burada duruyor.
Adam şimdi buna dişli getirecek mi hiç? Ben takamam.
Onun zincirini sokup da nasıl yapayım?
Ha içinde ben şu kolu çıkmayacak mı sadece?
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz benim <clears throat> 92 model 92 Mart 90 herhalde 92 olması lazım. Rus motora Beyşehir'den İdris abi var. Tüfek fabrikasında çalışıyor. Ben motoru satacaktım. Yani bir değeri yok paranın da 5000 lira verecektim. İdris abi de videoda seyretmiş. Bunu niye satacağım dedim abi böyle böyle parçalarını bulamıyoruz dedim. Benim burada bir tane tamirci arkadaş var. Daha önce de bu İdris abi motor tamirciliği yapmış biraz. Dedi buradan ben bulayım geleyim bu parçalarını dedi sağ olsun parçalarını buldu yarın getirecek. Bakalım inşallah zamanı olursa o dakika verecek. Zamanı olmazsa götüreceğiz motoru arabaya atacağız. O sırada tamirciye normalde şimdi böyle motorlara bakmıyorlar. Çünkü parçasını bulamadığı için tamirciye bakmıyor ama sağ olsun Mehmet arkadaş. Yani tamircinin ismi Mehmet. Yani lakabı Mehmet Koca diyerek geçiyor. Sağ olsun arkadaş beni kırmıyor. Yani ufak tefek bir şey olduğu zaman hani yapıveriyor. Başkası olsa yapmam diyor. O yüzden öyle bir şeyimiz var. İnşallah burada yani takılacak olan parçaları takabiliriz ki tamirciye gitmek zorunda kalmayız. Ondan dolayı
Benim kalksın, ben kalksın.
Senin mi oğlum bu?
Bu benimki burada.
Benim. Bakkala müşteri geldi arkadaşlar. Abdullah bakkala gidiyor. Burada da artık videoyu sonlandıralım. O ne ya? Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.